AK Parti siyasetine bu kadar uzak olan bir ismin bu şekilde kabulü, bu şekilde bir tablonun yaratılması benim açımdan rahatsızlık yarattı. Bir, bunu söyleyeyim. Takdir edecekler bu kararları verenlerdir. Bunun ben Türk siyaseti açısından, Türk siyasi tarihi açısından uygun olmadığı kanaatindeyim. O zaman partilere ne gerek var? O zaman siyasette farklı ilkelere, parti tüzüklerine ne gerek var?
Bu milletvekilleri için de mi geçer düşünceniz yoksa yerel yöneticiler için mi?
Yani aynen geçerli. Ben bütün halk iradesiyle seçilenler için bunu geçerli olduğunu söylüyorum. Yani milletvekilliği de aynı durumdadır. Siz vekilinize veriyorsunuz çünkü milletvekili nedir? Belediye genel yerelde bir hizmet anlayışı içerisinde. Milletvekilinin verdiği kararlar Türkiye genelinde etki doğuran durumlar.
Hani Gelecek ve Deva Partisi'nden de milletvekilleri çıktı ya CHP kontenjanı içerisinde.
Tabii ki işte bakın Türk siyasetinde işte izlerin birbirine karışması, siyasetin ilkesiz yapılması, siyasetin bir nevi idare hukukunda bu kavram kullanılır, orta malı haline getirilmesinin biz sıkıntılarını yaşıyoruz. Güçlü olan veyahut da kamu gücünün elinde bulunan veya başka güç elinde bulunan diğerlerini transfer edebiliyor. Bu halkta da siyasete karşı umutsuzluk yaratıyor Korhan Bey. Benim verdiğim partimin milletvekili bugün baktığınız zaman Türkiye'de ne dersin? AK Parti'nin karşıtı CHP, CHP'nin karşıtı AK Parti dersiniz. AK Parti istemediği için CHP'ye oy veriyor ve CHP istemediği için AK Parti'ye oy veriyor. Şimdi bu geçişler tabii ki toplumda halk nazarında daha çok bir travmatik etki yaratıyor. Yani ben bunları söylemekle kendimi mükellef gördüğüm için ifade ediyorum. Yine şunu ortaya koymak lazım. Biraz önce söyledi herhalde İsmail Bey duymadı onu. EYT gerçekten milletin üzerine çok ciddi bir yük getirdi. Bugün Türkiye'de 14-15 milyon emekli var. Ama o EYT yasası muhalefet dedi diye çıkarılacak bir yasa değildi. O EYT yasası seçimi kazanmak için çıkarıldı. Belki iktidar orada düşünebilirdi. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları var. Ben işte Sosyal Güvenlik Kurumu'nu sıkıntıya sokacak faaliyetler içerisinde olmam deme noktasında iken bir anda o seçim tablosu içerisinde bu karar verildi ve Türkiye'nin belki de onlarca yıl aktüel dengenin oluşamayacağı, mevcut emeklilerin de sıkıntı yaşayacağı.
Öyle Sayın Cumhurbaşkanı 20 yıl direndi. Doğru Mustafa Bey? Sayın Cumhurbaşkanı 20 yıl direndi ama orada artık yani iyice.
İşte o yapılmamalıydı. Bugün geri dönemiyoruz. Bugün geri dönemiyoruz. Mevcut emeklimiz de büyük sıkıntı yaşıyor. EYT'den emekli olan kardeşlerimiz de işte aldıkları maaşı itibariyle çok büyük sıkıntılar yaşıyor. İşte